Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Yeni Bosna Kuyumcu Kent'ten devam ediyoruz. Tahmin ettiğiniz gibi sektöründe lider ve öncü bir isim EKAY Kuyumculuğa konuk olduk. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Güvenç Erdizer bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında kendisinden bilgiler alacağız. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz bu arada. Vallahi 25 yıldır bu sektördeyiz. İmalat, toptan, çanta tarzı, yurt dışı ihracatlarında. Şu anda da Instagram satışıyla ilgili ağırlık veriyoruz.
Nasıl yapıyorsunuz Instagram satışlarını?
Yani imalattan halka tüm ürünlerimizi gerekse buradan gerekse kargo yoluyla ulaştırıyoruz.
Her yere ulaşıyor ürünler.
Tabii Türkiye'nin her yerine ürünlerimiz gidiyor.
Hızlı bir şekilde kapınıza kadar.
Yani 3 gün içinde azami teslim oluyor. Kargolarda bir aksaklık olmazsa.
Evet. Fiyatlarınız neden uygun? Farkınız?
Fiyatlarımız neden uygun? Bunu bütün müşterilerimize soruyor. Biz imalattan direkt halka cüzi bir karla satış yapıyoruz. Yani bir mağazacıya, bir toptancıya vermeden, yani verdiğimiz fiyatlarda direkt halka veriyoruz. Böyle hizmet yapıyoruz.
Tamir yapıyor musunuz?
Tabii.
Güvence altında yani.
Malımızın tamamıyla arkasındayız. Öyle bir şey yok. Yani malımızda bir arıza, bir taş düşüğü, bir kopma, bir kırılma bizden kaynaklanan hataları, hatta müşterimizden kaynaklansa bile onları üzmüyoruz. Bir şekilde tedavi ediyoruz.
Sonuna kadar garantili ürünler.
Tabii.
Değil mi?
Kesinlikle.
Peki bu sektörde hedefleriniz neler?
Hedefimiz iyi hizmet. İyi hizmet, iyi hizmet. Kaliteli hizmet.
Evet.
Başka bir şey demiyorum.
Siz de başarılarınızın devamını diliyoruz efendim Eray Kuyumculuk ailesine.
Teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyiciler, bugün Yeni Bosna'daydık ve Kuyumcu Kent'e geldik. Eray Kuyumculuğu ziyaret ettik efendim. Aktaracaklarımız şimdilik sizlere bu kadar. Hoşçakalın.